سلام دوستان، عصر بخیر، چطور هستید؟ حال شما خوب است؟ به نام خداوند بخشنده مهربان. Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Bugünkü dersimiz e, ayın harfi. Evet, eyn, değil mi? Eyn. E, Arapçadaki telaffuzu ile Farsçadaki telaffuzu farklı. Eyn. Evet, kelimemiz okunurken burada A yazdık ama bu tam bir A sesi değil tabii ki. E, Eyn diye telaffuz ediliyor. Arap harfli Fars alfabesinin yirmi birinci harfi olup, bakın başta, ortada ve sonda yazılışlarında görüyoruz. Yine bu harf de daha çok e, e, Arapça kökenli e, kelimelerde karşımıza çıkıyor. Evet, kelimelerimiz edet, edet, sayı, rakam anlamında. Adedi efzayişi miyangini hukuk karmendan devlet ilam şod. Adedi efzayishi miyangini hukuk karmendan devlet ilam şod. Evet. Ee, devlet memurlarının, karmendan devlet, devlet memurları demek. Karmend, memur, karmendan devlet, devlet memuru. Devlet memurları maaşının, hukuk maaş anlamında burada. Miyangin de ortalama. Devlet memurlarının ortalama maaş efsayişi yani artışı, artış rakamı, adedi efsayiş, artış rakamı. Yani enflasyon karşısında bazen zamlar yapılıyor. Bu o kastediliyor. Devlet memurlarının ortalama maaş artış rakamı, maaş artış sayısı oranı ilam şod. E, açıklandı, bildirildi. Edet, edet. Erusek, erusek. Bebek, oyuncak bebek anlamında. Oyuncak anlamında da tek başına kullanılabiliyor. Erusek be kuvve-i tehayyül kudekan kumek mikonet. Erusek be kuvve-i tehayyül kudekan kumek mikonet. Oyuncak bebek yani arusek, oyuncak ya da oyuncak bebek. Ve kuvve-i tehayyül kudekan, çocukların tahayyül kuvvesi yani hayal gücü. Kuvve-i tahayyül, hayal gücü. Çocukların hayal gücüne, hayal gücünün gelişmesine kumek mikonet. E, yardım ediyor, yardımcı oluyor. Erusek. Erusek. Esel. Esel, bal anlamında. Esel tabii fevayidi bisyari daret. Esel tabii fevayidi bisyari daret. Doğal balın birçok faydaları vardır. Esel tabii, doğal bal. Esel bal, esel tabii, doğal bal. Fevaidi bisyari daret. Doğal balın birçok faydası vardır, birçok faydası bulunmaktadır. Esel.
Ukab, ukab, kartal anlamında kuş, bir kuş türü. Ukabi sersefid der nezdiki pehnehay abi vesi'i zindegi mikond. Ukabi sersefid der nezdiki pehnehay abi vesi'i zindegi mikond. Evet, kel kartal, ukabi sersefid, kel kartal geniş su bölgelerinin alanlarının yakınında yaşar. Evet. Ukab kartal dedik. Ukab-ı sersefid, sersefid yani beyaz başlı. Başı beyaz. E ama burada tabii Türkçe'de ukab-ı sersefid kel kartal olarak geçiyor. Der nezdikiye yakınında, neyin yakınında? Pehnehaye abiye vesi'i. Yani gen, vesi geniş, abi e, tek başına abi mavi anlamına geldiği gibi burada su ile ilgili, yani su bölgeleri derken pehnehaye abi, yani su alanları, su kütlelerinin, e, su birikintilerinin bulunduğu alanları kastettiği için burada su ile ilgili bir anlam verdik. Pehnehaye abiye vesi'i, geniş su bölgeleri, geniş su alanları, geniş su kütlelerinin dernezdiki yakınında zindegi mikone yaşar. Kim? Ukabi sersefid. Ukab kartal. Ukabi sersefid beyaz başlı kartal ya da kel kartal. Ukab. X. X. Evet. Fotoğraf ya da resim anlamında. İşte bakın bu A'yı bazen A yazdık, bazen E. Bu işte Latince'ye aktarırken kaynaklanan zorluklar. Be eks nigah kerde ve mihendid. Be eks nigah kerde ve mihendid. Fotoğrafa bakıyor ve gülüyordu. Fotoğrafa bakıyor ve gülüyordu. Hendiden gülmek, nigah kerden bakmak, eks fotoğraf. Nigah kerde yani nigah e, mikert tekrarlamadı zamanı. Bu gibi durumlarda e, birinci fiilimiz böyle gelip ikinci fiil kendi zaman çekimli bir şekilde geliyor. Nigah kerde burada nigah mikert anlamındadır. Ve eks nigah kerde ve mihendid. Yani cümleyi tekrarlamamak için fiili e, tasarruf etmek için böyle yaptı. Ve eks nigah kerde ve mihendid. Fotoğrafa bakıyor ve gülüyordu. Eks fotoğraf. Eks. Alake. Alake. Alaka ilgi demek. Menuçehr be tahsil pizişki alaqe bisyari daşt. Menuçehr be tahsil pizişki alaqe bisyari daşt. Menuçehr'in tıp öğrenimi görmeye, tıp öğrenimine çok ilgisi vardı. Oldukça ilgiliydi. Menuçehr isim ve tahsili pizişki. Pizişki tıp, tababet anlamında. Tahsilde öğrenim görmek. Tıp tahsiline, tıp öğrenimi görmeye alakayı bisyari çok ilgisi daşt vardı. Alake.
Ulum, ulum. İlm kelimesinin çoğulu ulum, ilimler, bilimler anlamında. Tabii fen bilimleri anlamında da kullanılıyor. Ee, burada daha çok fen bilimi anlamı kastedildiği için onu tercih ettik. Der این دانشکده رشته‌های مختلف علوم تعلیم داده می‌شود. در این دانشکده رشته‌های مختلف علوم تعلیم داده می‌شود. Bu fakültede çeşitli fen bilimi dalları öğretimi yapılıyor, öğretiliyor. Der این دانشکده, danişkede fakülte, rişte bölüm, bilim dalı bu anlamlara geliyor. Dallar yani. Muhtelif, çeşitli, ulum, fen, talim daden öğretmek, tahsil vermek, şodenle edilgen yapılmış. Dade mişevet veriliyor. Talim dade mişevet öğretim yapılıyor. Edilgen olarak evet. Öyle kullanıldı. Bu fakültede e, çeşitli e, çeşitli fen bilimi dalları öğretimi yapılıyor. Ulum, ulum. Emu, emu, amca. Emuyem heftadu penç sale est. Emuyem heftadu penç sale est. Amcam yetmiş beş yaşındadır. Emu, bakın vav'la bitti. Uzun bir u sesi rolünde olduğu için bu vav'ın buradaki rolü uzun bir u sesi vermek olduğu için mim harfine bağlanırken araya bir tane y harfi aldı. Bu y harfi kaynaştırma için geldi ve fetha ile ona dikkat ediyoruz. Emuyem, amcam, heftadu penç sale est. Yaşı söylerken böyle. Heftadu penç sal daret ya da heftadu penç sale est. Burada bu kalıpta, daha çok bu kalıpta söyleniyor. Penç sale est. Mesela ben penç sale hestem. U çehar sale est. Tu çend sale i şeklinde sale kaç yıllıksın, kaç yaşındasın anlamında bu kalıp kullanılıyor. Emu, amca. Emu. Eme, hala. Eme. Eme et çend sale est? Eme et çend sale est? Halan kaç yaşında? Bakın emu amca, eme hala. Babanın kız kardeşi. Bu da bakın hayır gayri melfuz ile bittiği için bir elif kaynaştırma harfini aldı. Ve fetha ile T harfine bağlandı. Eme et amcan, yani senin amcan, eme yitu demektir bu. Çend sale et kaç yaşında? Çend sale est? Mesela elli yaşında demek istiyor diyelim ki. Pencah sale est cevabını da böyle verir. Evet. Eme. Eme, hala. Evet arkadaşlar. Ayın harfiyle ilgili kelime çalışmamızı da burada tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki kelime çalışması dersinde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz. Ee, görüşmek dileğiyle Hoda Hafız ve Ümmidi Didar.